Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. 1000 abone olmamıza çok az kaldı, desteklerinizi bekliyorum, desteklerinizi esirgemeyin. Survivor 2021 21 Haziran 3. Dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Sizlerin de bildiği gibi 2. dokunulmazlık oyununu İsmail kazandı. 3. ve haftanın son dokunulmazlık oyununu kim kazanacak? Her oyun yarışmacılar için bir Survivor'a tutunma, Survivor'da kalma oyunu. Yarışmacılar dokunulmazlık oyununu kazanmak için, dokunulmaz olmak için tüm kozları ellerine almak için ellerinden geleni yaptılar fakat bir takım kazandı. Survivor 2021 21 3. Dokunulmazlık oyununu kim kazandı açıklıyorum. Survivor 2021 21 Haziran 3. Dokunulmazlık oyununu Ayşe kazanacak arkadaşlar. Sizce kim kazanacak, yorumlarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sizleri çok seviyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın.